Seri üretime
Ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Bu açacağımız tesisimizin ilçemize, ilimize hayırlı hizmetlerde bulunmasını nasip eyle ya Rabbi. Buradaki çalışan kardeşlerimizin kazasız belasız olarak burada çalışmalarını nasip eyle ya Rabbi. Bu tesisimizin ömrünün sonuna kadar bütün ilimize, ilçemize, beldemize, çevremize, köylerimize hayırlı hizmetlerde bulunmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Bu silinmez. Bu burada böyle kalır. Makinenin ömrü sonuna kadar.
Şey mi ya, dijital mi?
Dijital tabii. Bunlar bu şeydir. Bu cetvellidir. Yani taş kaç? 7.8 mi santim? 8 santimse komple 8 santim basar. Cetvelli. Her tarafını ölçer, ona göre basar. Cetvelli bir makinedir.
Buradan da ayarlıyorsun.
Yine gram gram tartar gönderir. Yani hiçbir böyle milim şaşma yok. Çimentosu az gitti, fazla gitti. Öyle bir yani maliyetini çıkartabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama elle harç yapıyorlardı eskiden. Mesela çimentoyu adam küre yapıp bir tane fazla atar. Ondan sonra onu çıkartamazsın mesela. Ama bunda öyle bir şey yok.
Üretimde o zaman dengesiz olur. Kimisi fazla çimento olur, kimisi az çimento olur.
Aynen. Ama şimdi hiç dengesi olmayacak.
Şimdi otomatik olduğu için tabii.
3000 tonlu ihaleye çıktık zaten.
Daha faydalı bu yani. Hem işletme açısından
Ya yeni teknolojilerde daha iyi yani.
otomatik santral.
İşte kalıp değiştirmekte bir sıkıntı yok. Kalıbı 2 dakikada söküyorsun yani.
Şunlar ne şey makine?
Sen söyle başkanım.
Evet, belediyeciliğin asli görevlerinden mahalle arası ve caddelerdeki yol yapımı ile ilgili Kılılı kum ocağımıza bir tesis kurduk.
3 kat, 3 kat.
Yaklaşık 650-700 milyar civarında bir fiyata mal oldu. Ama 8 saatte ortalama 1500 metrekare parke üreteceğiz. 50 tane mahalle ve Türkoğlu merkezde inşallah bu kışa kadar büyük oranda yollarımızın parke çalışmalarını bitireceğiz. Bizde önemli olan <clears throat> satın alma yoluyla değil ama imalatını biz yaptığımız takdirde ucuza mal olacağı için personelimizle birlikte gece gündüz burayı çalıştırarak tozlu yollara inşallah son vereceğiz.
Değil mi? Bunun hepsi çalışır şimdi. Cayır cayır. Arkaya çok döküyor. Ha? Önü doldurmuş.
8 tane taş var.
36 tane
Tek tek yapalım. Dur abi bir dakika.